Semih çok güzel döndü. Smaçlıyor. Bir de faul var Barış Ersek'e. Semih Erden bir de serbest atış kullanacak.
FArmar ısrarla kendisi oynadı. Atışı isabet.
Aldı pasta. Serhat Çetin araya girdi. Sinan Güler de ondan topu çaldı. Şimdi Doğuş BaLbay, Kerem Gönlüm ve Kerem'in smacı.
Sinan Güler çember altında iyi top aldı. İyi verdi. Smaç basket geliyor Gökhan'dan bir de beraber Gordon bu kez araya girdi. Jamon Gordon. Oh!
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
İkinci şutu isabetli değil. Takip smacı havada Josh Shipp aldı. Doğuş BaLbay Collins'le karşı karşıya güzel döndü.
Ounce to buy some shit from a thrift shop.
Faul aldı.
O ne ya?
Basket de yapıyor Doğuş BaLbay.
Para para.
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, except my gator shoes, those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me, probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets.
Pası Doğuş BaLbay smaç basket yine.
But shit, it was ninety-nine cents. I get copping it, washing it, about to go and get some compliments, passing up on those moccasins.
Blok geliyor Doğuş Balbay'dan.
Something else has been walking in bummy and grungy fucking man. I am stunting and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style.
Hızlı geldi. O Sinan'dan güzel bir asist.
I'ma take your grandpa style. No, for real.
Josh Shipp.
Grandpa, can I have his hand-me-down?
Yüz.
Velour
Oo, Cedi araya girdi. Ermal çok güzel bıraktı Cedi'ye bir turnike daha.
broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket, then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no. I can take some pro wings, make them cool, sell those. Sneakerheads will be like, ah, he got the Velcro.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Şutu vardı ama kullanmadı Cedi.
Atsana Cedi.
Ermal şimdi tekrar veriyor.
Cedi atsana.
Cedi Osman bu atışı da isabetli.
At oğlum, at oğlum.
Hiç kaçırmadı değil mi?
At oğlum.
Çok uzun mesafeli bir pas attı. Şimdi Cedi Osman üç sayılık atış isabetli.
Cedi be. O, o mu seyredilir, bu mu seyredilir?
Oo.
Aferin Gökhan.
This is fucking awesome. This is fucking awesome.
Savanovic güzel döndü. İçeriği zorladı. Basket faul Anderson. Faul yapan oyuncu.
Man, you hella won't.
Goodwill. Poppin'
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket.
Sinan Güler. Son bir dakikaya giriyoruz. Ermal'i çok iyi gördü Sinan Güler.
Looking for a come up. This is fucking awesome. I wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from the thrift shop down the road.
Semih'i gördü. Semih Oğuz'dan sıyrıldı. Oğuz yerde kaldı.
I wear your granddad's clothes. I look incredible. I'm in this big ass coat from the thrift shop down the road.
Yapamıyorlar. Baraç'tan bu arada bir smaç basket.
I'm gonna pop some tags.
Güney, Niyazupan, İrfan.
Only got twenty dollars in my pocket.
Emre Altay beşi var Türk Telekom'da. Semih dışarıda Lucas'ı buldu. Onun üç sayılık atışı isabetli.
This is fucking awesome.
Vermesine kendisi kullanıyor Kerem Tunçeri, atışı isabetli.
Göğsüyle karşıladı Videnov ama FArmar onu geçti. İçeriği zorladı. Basket faul. Videnov. Barakuşki Doğuş, müthiş bir savunma Doğuş'tan. İşte çakmak dediğimiz bu.
Semih'e güzel bıraktı topu. Bir smaç basket daha. İçeriye Barış önü kapalı. Baraç blok yapıyor. Hücumu devam edecek Erdemir'in.